Ben biliyordum senin için başka baharlar geleceğini. Ben bunu önceden önce biliyordum. Senden sonra baharın biteceğini ben bahardan önce de biliyordum. Susuyorum. İçim kupkuru ve menzilim bitmiş. Her bakışımda duvarlara çarpıyorum. Gitmek istesem de gidemiyorum. İçime yakalanacağımı kendimden kaçmadan önce biliyordum. Zannınca zannettiğin gibi miyim? Ben zannetmiyorum. Biliyorum. İçimden aklıma ağrılar vurmadan önce biliyordum. Bilmenin bazen hiçbir faydası olmuyor. Bunu da biliyorum.